24.3 milyar TL borç ama borç alacak farkı Galatasaray'ın 13 milyar TL seviyesinde biliyorum.
3 milyar TL.
O da şöyle işte 340 milyon dolar diye biliyorum. Dolarla böyle çarptığımızda. Rakamlar çok yüksek ama Galatasaray'ın biraz eli rahatladı. Birincisi Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıktı. İkincisi Florya projesini artık başlattı, gerçeğe dönüşecek. Üçüncüsü Galatasaray için en önemlisi aslında işte Kemerburgaz'a taşınma oldu. Daha Mecidiyeköy'deki o rezidans projesi de var ama Aslantepe Vadisi projesi. Orada da Galatasaray'ın şöyle bir avantajı olacak. Stada zaten izleyicilerimizin çoğu muhtemelen maçlara gittikleri için ne demek istediğimi anlayacaklar. Galatasaray Stadı'ndan alışveriş merkezine inen o yoldaki, o arazideki eğim farkı bir avantaja dönüşebilir Galatasaray'da. Ticari alan sayısının fazlalığıyla oradaki satışla da bir rezidans projesiyle Galatasaray çok önemli gelirleri elde edebilir. İşin zaten proje kısmında Dursunözbek 2015'te başkan olduğunda işte Riva ve Florya'yı hayata geçiren başkandı. Şimdi de son imzası Aslantepe Vadisi projesi.